Roblox başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, şişman kraldan kaçış oyunu oynuyoruz. Onun hamburgerlerini bulup hamburgerlerini yiyeceğiz.
Aha şurada şurada köşede köşede köşede.
Nerede hamburger görmedim.
Aha işte.
Birinci hamburgeri bulduk. 30 tane hamburger bulursak sanırım bize ödül verecek bak.
Nam nam. Nam nam.
Hop. Ama biraz yavaş mı gidiyoruz?
Aa evet ya.
Biz niye yavaş gidiyoruz? Biz koşabiliyoruz mu?
Neden böyle neden?
Hızlanacağız mı acaba?
Au, sakın takılma şunlara.
Ya şu an inanılmaz yavaş hissettim biliyor musun? Önceden koşardık, şu an koşmuyoruz.
Emil, Emil, Emil.
Niye koşmuyoruz?
Bu yürüyor.
Bu oyun hep mi böyle acaba?
Yürüyor. Aa, ağzımızın üstüne <laughs> yapmış.
Var ya, kaya kaya gittik. Lütfen artık koşabileyim.
Ay şey, çevrene bak, çevrene bak.
Aa, hamburger çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Aha. Her bölümün başında koyuyor bence.
Bence de. Herkes mi yürüyerek gidiyor?
Herkes yürüyerek mi gidiyor?
Ya öyleyse çok zor.
Ya kralcığım.
Kral bize koşma yasağı mı verdi? Ne verdi?
Diyor kral.
Var mı burada?
Bence kral Türkçe bilmiyor.
Kural.
Kural.
Kral Türkçe bilmiyor ama konuşmayı da bilmiyor bence.
<laughs> Kral diyor.
Hiçbir dil bilmiyor. Ama biz mi yürüyebiliyoruz sadece, herkes mi yürüyor acaba?
Ya bence herkes yürüyor.
Ama böyle çok zor olur. Zıplayamıyoruz bile şey yapamadığımız için, koşmadığımız için.
<laughs> Oo.
Hayır böyle çok zor. Bak bak bak, çıkanlara bak.
Dur bekle bekle bekle.
Hayır çok zor.
Geç.
Çık. Karşı tarafta da şeyler var canlar, bıçaklar var.
Bekle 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 geç. Bıçaklar.
Geçebiliriz, geçebiliriz.
Hamburger için gerekli.
Hamburger 2 tane sadece ama.
Ama bulamadık başka hamburger.
Hayır hayır hayır. Başka yok mu etrafta? Başka yok.
Yok.
Onlar koşuyor mu? Hayır onlar da yürüyor.
Hayır yürüyor. Git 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 git.
Geç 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 geç. Dur kafama düşecek şu.
Yiyeceksin, kafana yiyeceksin ya.
Tamam güzel canlar.
Gideceksin gideceksin git git artık git git git.
Şuradan geçebiliyor muyum? Şunlardan geçebiliyor muyum şöyle? Şöyle geçebilir miyim?
Geçiyorsun herhalde. Herhalde geçiyorsun.
Kafama düşecek mi?
Herhalde geçiyorsun.
Vuracak mı sen? Çok güzel. Mükemmeliz.
Oh, ay düştük.
Aşağı düştük.
Yine logarlarda geziyoruz ya.
Şişman kral bizi yiyemeyecek. Biz onun hamburgerlerini yiyeceğiz.
Aynen senin hamburgerlerini biz yiyeceğiz tatlım.
Güzel dostum. Hamburgerin nerede? Bir de ha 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 diyor.
Vah vah vah.
Sandviçlerin üstünden gidelim de görsen.
Vah vah vah.
Bir de kötü kötü gülüyor.
Şeye geldin değil mi diyor. Vah vah vah.
Düşecektim.
Hayır sakın.
Hayır ya, ben niye koşamıyorum ya? Ben yürümeye alışkın değilim ki.
Ya koşamıyoruz.
Herkes mi? Ay düştü bir tanesi.
Dur çık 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 yukarı çık. Ha köşede hamburger gördüm.
Hamburger almam lazım. Hamburgerleri toplayacağız.
Hamburger gördüm.
Bu kralın tüm hamburgerlerini yiyeceğiz.
Senin hamburgerlerin bitti.
Daha!
Ay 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 şey olduk, ızgara olduk.
Bence de ızgara olduk.
Ay, çok çok kötü piştik biz orada.
<laughs> Canlar çok zormuş. Bütün hamburgerleri nasıl toplayacağım ben? Bir de buradan geçmesi de zormuş.
Abla ne yapıyorsun? Kütüye kütüye zorluyorsun. Çıksana <laughs> tepesine.
Canlar oyunda bir şey söyleyeyim mi? Sanki bazıları koşuyor gibi.
Aa şey alıyor bak, şunlardan mı alıyorlar acaba?
Acaba onlardan aldıkları için mi koşuyorlar?
Pet mi alıyorlar?
Petle mi alakası var?
Olabilir.
Oyunu çözemedik canlar ya.
Aynen şu anda. Ay.
Tam düşecek gibi oldum. Düşmedim diye sevinirken düştüm.
Abi aynı his bende de vardı yani.
<laughs> Aynı şeyi yaşadık.
Gerçekten tam son anda durdum diyorum.
Neyse checkpoint denen olay var. Yoksa var ya o kadar gerilere kadar gidemem.
Oo.
Hadi başka hamburger bulamadık.
Yok evet hamburgerler.
Aldım değil mi orada checkpoint'i canlar?
Hamburgerler evet.
Hamburger. Biz açız açız. Hızlandırma hızlandırma.
Hamburgerimiz bir de 30 tane, 30 taneyi nereden bulacağız? Hiç koymamışsın buralara.
Ay enerji içeceklerim bunlar. Anam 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 anam.
Ay. Hayır ne yapıyorsun?
Ay çok zor, enerji içeceğin üstünden gidilir mi ya?
Gidilir. Hamburgerin üstüne basıyorsun da.
Bak sandviçe razıyım. Sandviç güzel. Düz sandviç. Tatlı sandviç.
Ya canım sandviç.
Şekerli sandviç.
Güzel canlar. Ay! Düşüyorum sandım.
<coughs> Nereye geldin sen öyle ya?
Nereye geldik?
Bak yine su ya.
Ah bir hamburger. Gel. Yedim 3.
Yavaş.
4. hamburgerini.
Onu yemek için biraz dikkatli olmak gerekiyor.
Bence de biraz dikkatli olmak gerekiyor. Buradan checkpoint'i aldım.
Çık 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 çık. Evet.
Mükemmel. Ne var bunlar?
Evet.
Ketçaplardan mı sekiyorum?
Aa!
Sekemiyorum. Sekemiyorum canlar.
<laughs>
Ketçaplardan geçmesi çok zor çünkü. Sonunda hamburger...
Ketçaplar şey yapıyor.
Bilmiyorum sonu çok uzun mu olur acaba? Kaç bölüm sonra biter? O bele.
Eğer doğruysa 51 bölüm var şu an.
51 bölümü biz kaçıncıdayız?
19.
Güzel güzel güzel. O zaman bu oyunun içinde bitirebiliriz diye düşünüyorum. Hayır yapabileceğiz yapabileceğiz yapabileceğiz.
Ya çok ucundan gidiyorsun.
Bak burada food yazmışlar. Bunların üstünden geçeceğiz sanırım.
Fast food. Seni minnak fast food.
Bu kral fast food seviyormuş ama canlar fast food'u fazla tüketirsek inanılmaz derecede zararlı.
Ah, hamburger.
Biz burada hamburger yiyeceğiz sadece.
Aynen aynen.
Akşam da gidip sağlıklı şeyler yiyeceğiz.
Yani anne evi çorbası, yemekleri.
<laughs> Ha buraya itiyormuş sadece, çok güzel.
Alamadın hamburger.
Aldım aldım yedim. Bak nam nam ses geldi.
Yemedin. Ha şimdi yedin.
Biz ördeklere mi basacağım?
Biraz önce yemedin.
Aa, bak deme.
Ördekler bak dedim.
Bak deme. <laughs>
Niye çünkü arkadan gitmedik mesela? Arkadan yol var mıydı?
Arkadan gidemeyiz bence. Bence gidemeyiz. Buraya geç.
Burada ne yazıyor?
Burada da burger yazıyor canlar. Burger.
Burger.
Hayır geçiyorum. E'nin üstündeyim. R'nin üstündeyim. Güzel bitirdik. Hadi bakalım doğru olan yolu bulmamız lazım.
Aha, hangisi hangisi?
Sen.
Bıt bıt bıt.
Sen. Hayır bu değil sanki. Sanki bu muydu acaba?
Bızdık.
Bu da değil. Bu mu acaba?
Sarı.
Hayır sarı da değil. Bence kırmızıydı canlar. Aynen doğru olan kırmızı. Çok güzel. Ya aşağı düşmektense böyle kontrol etmek daha güzel. Şuradan sarıdan başlayacağım. Doğru mu acaba?
Aa, şey çıktı, hamburger.
Sarı değil. Hamburger güzel. Bir tane daha yedik. Ay maviymiş. Çok güzel çok güzel çok güzel.
Senin hamburgerlerini çıtır çıtır yiyeceğiz.
Kralın hamburger. Kral zaten çok şişmanlamış. Yeter ona hamburger. Daha da hamburgere ihtiyacı yok bence kralın.
Bence de ne kadar sağlıksız olduğunu gördünüz mü?
Aynen aynen tipi falan <laughs> değişmiş. Bunlar ne, kemik mi?
Aynen, hem şişko.
Hayır. Çok zor.
Bunlar ne?
Hamburger.
Ay!
Nem nem. Yesene. Tamam.
Bir adım atman gerekecek.
Bizim arkamızda da pet var. Adın ne senin? Alien'miş. Hadi dostum hadi dostum geçebiliriz.
Bunu kim verdi? Bu peti bize kim verdi?
Bu pet ne işe yarıyor bilmiyorum. Oyunu dediğim gibi daha keşfedemedik canlar. Şu yanından geçeceğiz diyeceğim de yanından kesin geçmeye izin vermez.
Ya var ya, yandan yandan düşeriz.
Daha.
Hayır ya, yine düştün.
Şu an kaçtayız? 28'e kadar gelmişiz. Oyunun yarısına kadar gelmişiz canlar.
Aynen.
Mükemmel ilerliyoruz.
Bence güzel, aynen, bence de güzel ilerliyoruz. Yandan yandan gidilir mi ya?
Bitireceğiz diye düşünüyorum.
Eğer gidilirse var ya şu an boşuna zıplıyoruz.
Gidilmez bence. Ya biraz koşma olsaydı keşke. Çok yavaş. Çok yavaş olduğu için konsantre olamadım ben.
Imıl ımıl gidiyor. Biz alışkın değiliz ımılcıklara.
Biz hızlı hızlı gitmeye alışkınız.
<laughs> Imılcık yalnız. Hiç böyle bir kelime duydun.
Imılcık.
<gasps> Nerede hamburger?
Nam nam yedim.
Aa, geçiliyor mu?
Oradan geçiliyormuş. Hop. Hop.
Ay ay ya.
Çok ho oldu canlar. Ho olsaydı geçerdim.
<laughs> Tonlamada bir sıkıntı var.
Tonlamada sıkıntı var bak şimdi.
Yoksa başka türlü hiçbir sıkıntı olmayacaktı.
Hobeley. Hobeley. Hobeley.
Habalate, habalate.
Hobeley. Hobeley. Geçtik burada. Hop checkpoint'e.
Aa, şey, arasana.
Kral yine hamburger mi?
İyi ki yandın, evet.
Aynen hamburger arayalım. Hamburgerleri bırakmamamız lazım.
Yeni bölümde hamburger araman lazım. Şöyle dön bakayım.
Hayır burada yok.
Hayır yok.
Elinde mi?
Ah şu karşıda, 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 karşıda.
Nam nam. Nerede? Orada. Oraya gidince alacağım. Hop.
İyi ki yanmışsın dedim ama keşke yanmayaydın.
Keşke yanmayaydık değil mi?
Keşke yanmayaydın dostum.
Hop. Bunu da yiyeceğim canlar. Nam nam.
Nam nam. Öyle bir oyunumuz vardı, hatırlıyor musun?
Burada da aynen nam nam.
Nam nam.
Şimdi canlar 32. levele kadar gelmişiz. 51 bölümden oluşuyor. Sonunda ne olacak bilmiyorum.
Aa, hamburgerler.
Aynen, hamburgerler bolca var.
Şuradan geçmeye çalışsana, geçebiliyor muyum?
Bir daha deneyim diğerinde. Hop.
Ya var ya, merak ettim.
Geçebiliyorsak zaten dediğim gibi boşa bir oyun olmuş olur.
Niye oynuyoruz yani?
Yani saçma olur. Canlar buradan geçmeyi deneyelim.
Şuradan geç.
Kesinlikle geçirmiyor.
Aa, geçilmiyor evet.
Yani yoksa çok basit olurdu.
<laughs>
Çok saçma saçma olurdu. Hamburgerleri de çok severiz.
Ya var ya.
Nam nam.
Ya pizzaları da çok severiz.
Aynen.
Bizim
Yiyecek seviyoruz biz. Ama sağlıklı şeyler de yiyoruz tabii ki.
evet, sağlıklı şeyler.
Arada sırada.
Aynen dediğin gibi anne evi çorbası yanı yiyoruz bunları.
Canlar.
<laughs>
<laughs> Ay çok güzel. Burada nereye gidiyoruz? Ağzına mı gidiyoruz? Şu hamburgeri alayım bari önce.
Ya var ya, nasıl gideceğiz?
Nasıl gideceğim?
Aa!
Hayır. Uçarak mı gideceğim? Uçarak dengemi sağlayamadım. Ha bir dakika, ne oldu? Ağzına mı gidiyorum? Ağzına girdim. Dişlerin içine girdim.
Dişlerine, kovuğuna gittik şu an.
Şu an gırtlağındayım. Hamburger gördüm. Nam nam.
Aha. Bak kralın. Ay bu kim? Ya diye konuşuyor ki.
<laughs> Canlar kralın yemek borusundayız şu an. Ay işte dişlerini falan fırçalamamış. Buralar bakteriler.
Hayır.
Uy.
Ya var ya kralcım ya. Böyle kral olunur mu ya?
Dişlerini fırçala azıcık.
Al hamburger.
Nerede?
Hamburger arkanda.
Aa çok güzel. 13-14 tane hamburger bulduk canlar. Kaçırdığımız olmuştur illaki.
Ya umarım olmamıştır.
Umarım olmamıştır ama ben olmuştur diye düşünüyorum. Bir hamburger daha buldum.
Neden? Neden? Şurada evet.
Güzel güzel güzel. Bunlar ne olacak?
Bir hamburger dia.
Dia.
Dia daha bulduk.
Güzel güzel güzel. Hepsini bulduk. Canlar çok fazla konuştuğumuz için bazen tabii ki kelimeler çıkmıyor.
<laughs> Aynen. Gel hamburgerciğim.
Yedik, onu da yedik canlar. Buradan nereye gideceğiz? Aa burada da bir hamburger.
Aa şurada şurada.
Bunu da alalım.
Aa düşüyormuşuz.
Onu yedik değil mi? Onu yedik. Güzel.
Onu yedik. Bendeki tepkiye bak. Aa, onu da mı yiyemiyormuşuz?
Güzel, bunu da yedik canlar. Mükemmeliz.
Şöyle kenarına köşesine bak bakalım.
Abi baktım içeride yoktu sanki.
Yok mu yok mu, tamam.
Yoktu yoktu. Kral hepsini biz yiyeceğiz dostum.
Kral.
Aa hızlı kendi mi götürüyor?
<laughs>
Kendi götürüyor. Aynen. Yavaş kayıyor ama burada.
Hayır gitti, alamıyoruz.
Alacağım alacağım. Ne demek alamıyoruz?
Ha.
Hamburgeri bırakır mıyım ben? Bunu da alacağım.
Dedim acaba alamıyoruz muyuz?
Nam nam.
Aa dur, çok hızlı gidiyor adam. Oh no. Ah, onu nasıl alacağız?
Yanmadım. Yanmadım. Biraz önce yere düştüm, yanmadım.
Düştün mü? Acaba çabuk zıpladın ondan mı?
Sanırım canlar, bilmiyorum ama bayağı bir bölüm geçti.
Şuna bak ya.
43'teyiz. Bitireceğiz biraz sonra.
Mideye bak, donatlar monatlar.
Ya hiç midende sağlıklı bir şey yok. Bir kuru fasulye yok. Bir brokoli yok. Ne bileyim bir karnabahar yok.
Aynen aynen, bu ne biçim mide böyle? Hep fast food, hep fast food.
Sağlıklı şeyler yememişsin. Dondurma mondurma var.
Dondurmalar.
Onu da tüm tüm yemişsin yani, erimemiş.
Bak mideni cıvıltmış. Ne kadar kötü olmuş, gördün mü miden?
Aynen bunu da yedik canlar. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel.
<laughs> Ya var ya Allah'ım, sağlıkçı olsaymışız biz keşke.
Ya sağlıklı şeyler gerçekten yemek çok önemli canlar. Abur cubur evet yiyeceğiz ama nasıl yiyeceğiz? Arada sırada yiyeceğiz. Çok sık sık abartmayacağız. Biz Yağız'ı öyle yapıyoruz en azından.
Aynen yani evet yavrucuğum.
Yani haftada bir yiyorsa en azından haftada bir yiyor. Abeley!
Ay yavrucuğumun çikolatadan haberi yok.
Aynen.
<laughs>
Ay şu an bitirmek üzereyim biliyor musun? Sona geldim.
Oo harika.
Mükemmel ilerledik. Mükemmel canlar.
Gerçekten çok güzel ilerlemedik mi ya?
Aldım yedim.
Şey ok işaret.
Ama 4 tane unuttuk. Şu an bitti.
Ya hayır.
Son kısma geldik. Sanırım bitiriyoruz burada.
Şu hamburgerleri mi yiyeceğiz acaba?
Aa burada da yakalayacağız sanırım. Bilmiyorum. Bunlardan kaçacağız mı acaba?
Ya da bunlar bize vurunca şey mi oluyor?
Yakalayacağım mı?
Yakalayacağım mı kaçacağım mı? Şimdi emin olamadım. Bir tanesi denk gelsin canlar. Pizza gel dostum. Hayır, altımdan gitti.
<laughs> Kutu kola.
Şunu alayım. Hayır, kaçacakmışız. Belli bir canımız var. Gelme dostum, gelme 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 gelme, geliyor.
Hey. Hey.
Hamburger gelme bak, tekerlek gibisin. Tekerlekten de kaçılmaz. O sen kaçtıkça o üstüne üstüne gelir.
Koştukça geliyor arkadan. Bak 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 bak.
O ne, but mu? Hayır, ketçapmış.
Hayır, ketçap döne döne aklım butta mı kaldı?
Hayır. Ha, karnım acıktı. Bayağı bir yolumuz vardı ha canlar.
Ya arka, yalnız arkaya baka baka gidince önünü göremiyorsun.
Önümü göremiyorum. Önüm çok problem değil. Arkadakiler çarpıp canımı azaltmasın yeter ki.
Çarpmayın bize ne olur dostlar.
Çarpmayın çarpmayın. Karnımız aç. Bize pizzayla vurmayın.
<laughs> Vurmayın vurmayın.
Canlar bölümü bitirdik diye düşünüyorum. Buraya çıktıktan sonra bitmiştir inşallah.
Orası artık kralın neresiyse.
Aynen. Kral neresi mi bilmiyorum. Kralın artık bence vücudundan çıktık. Şu an farklı bir yerdeyiz.
Bilemiyorum, sanki dişlermişler var orada.
Güzel canlar. Uçağa çıktık sanırım.
Ah gidiyoruz artık, uzaklaştık.
Aynen. Bitirdik. Çok güzel. Canlar mükemmel bir oyundu. Siz de sevdiyseniz mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.